Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün yine bir açılımla karşınıza çıkmak istedim. Konu olarak da yine sizlerden gelen istekler üzerine, yani duygularını belli edip sonra ortadan kaybolan, henüz yani ilişkiye başlamamış, yani geri dönmemiş kişiler için tekrar iletişim olur mu? Yani bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz, ex partneriniz olabilir ya da yani şu anda netliği olmayan bir ilişki durumu olabilir. Benim hakkımda ne düşünüyor aklımdaki kişi? Ortak gelecekte görüşme, gelişme olacak mı? İletişim olacak mı? Yani böyle bir açılım isteği gelmişti. Şu anda aklınızdaki kişi ile iletişiminiz yoksa veyahut da çok sınırlıysa, yani netlik olmayan bir durum varsa tekrar iletişim olacak mı? Bu konuyla alakalı genel olarak. Bunun öncesinde hemen yine İletişim adreslerimi hatırlatayım. Instagram üzerinden Venüs Tarot Bilinçaltı Okuma adresindeyim arkadaşlar. Mesaj yoluyla ulaşıp takipte de bulunabilirsiniz. Tarotla alakalı konular, sorular, sorunlarınız için. Yine Gmail üzerinden de onculfatma949@gmail.com'dayım. Özel bir açılım almak istiyorsanız yani detaylı bir şekilde açılımlar vermekteyim. Karşı tarafın isteğine göre konuşarak, sesli mesaj, yani bunları detaylı görüşmelerde anlatırım zaten açılım almak isteyenler olursa. Yani konumuza gelelim ve iki deste halinde yapacağım. Duygularını belli edip sonra ortadan kaybolan ya da şu anda ortada olmayan aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Ona niyet kartları odaklandım. Aklınızdaki kişi ile iletişiminiz başlayacak mı? Bakalım gelecek yönünde duygu, düşünce, eylem, zihin, gündem, kalp durumları ne durumda? Bununla alakalı. Yani sizlerden gelen en çok kendi cümlelerinizle oluşturduğunuz açılımlar yani daha güzel bir şekilde olmakta. Yani sizlerin isteği üzerine. Şimdi baktığımda arkadaşlar alttaki deste mi, üstteki deste mi odaklanabilirsiniz. Ve ben birazdan alttan başlayacağım. Şu anda ben odaklanamadım diyorsanız da bu destelerden şu anda duraklatıp istediğiniz zaman kadar bekleyerek de ondan sonra dinleyebilirsiniz. Ya da ikisini bir dinleyip, iki kişi vardır, belirsiz bir durum vardır. İkisini de ayrı ayrı kişilere odaklanıp dinleyebilirsiniz. Yani öyle durumlarda da olan kişiler oluyor. Tabii ki ben sizin birebir şahsi biyografinizi, yani tabii ki bu tarot açılımı yine aynı doğum haritası gibi birebir yani isimlerinizi alarak Gerekirse burçlarınıza göre yani o karşılıklı bilgiler doğrultusunda, yani siz bana sorununuzu anlatırsanız ben de ona göre açılımda yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi alttaki desteğden başlayacağım. Bakalım duygularını belli edip daha sonrasında giden belirsiz durumlar için tekrar iletişim olacak mı? Küs olanlar için barış olacak mı? Ne yapmanız gerekiyor? Sizin hakkınızda ne düşünüyor? Sonuç ne olacak? Bu desteden başlıyorum arkadaşlar şöyle anlatmaya. Geçmiş dönemde dediğim gibi odaklandığımız gibi bu kişi size yoğun duygularını belli etmiş. Yoğunluğu varmış, sevgisi varmış. İçindeki duygusal yapıda, karakterde bir kişi kupa kralı, yani suyla alakalı bir kişi olabilir. Genel anlamda kartlara baktığımda suyla ilgili, hava ile ilgili ve ateşle ilgili daha çok çıkmış bu desteye baktığımda. Yani sırayla gideceğim. Bir sevgi gösterisi, yani ilgisini göstermesi, duygularını, yoğunluğunu, size karşı olan çekimini bu kişi yani duygularını açarak gelmiş geçmiş dönemde. Ama bazı engeller girmiş araya, sanki mücadele etmesi gereken konular ve yani artık bu ilişkiyle alakalı araya giren başka sebepler yüzünden bir engel dönemi, yani bir hareketsizlik, daha çok boğuşma, bir kendi halinde bir mücadele vermesi onu yormuş. Yani bu ilişkiyle alakalı bir duraklama dönemi olmuş. Arkasından siz artık bazı konularda bu kişiyle alakalı, yani sizi daha çok güçlü birisi olarak görüyor, soğukkanlı ve yani aynı zamanda kendisi de duygusal yapıda sezgileri güçlü bir kişi ve sizi daha çok yani kılıç kraliçesi gibi net kararlarınızın olduğunu, bazı konularda sizden çekindiği konular da olabilir arkadaşlar. Siz ona göre daha net şeyler, dengede olan ve mantıklı durumdasınız. Hava ile alakalı ile ilgili de olabilir yani burcunuz veya karşı tarafın burcu. Su, hava ve ateş dediğim gibi arkadaşlar bu destenin yoğunluğu. Yani sizi şanslı olarak görüyor. Aslında bu kişi sizle tekrar bir iletişim kurmak, bir huzura, dinginliğe, rahatlığa kavuşmak ve artık hayatının içine sizi de tekrardan dahil etmek isteyebilir. Yani yıldız kartı bu ilişkinde artık şansınızın açılacağına, yani zorlukları, engelleri aşarak bu kişinin karşınıza bir iç dökme, bir rahatlama yaşatacağına ve birlikte şifalanacağınız, ilişkiyi şifalandırdığınız bir dönemde başlayabilir. Yani birazcık akışa bırakmış, karşı taraf bazı şeyleri yani iç sesi, sezgileri ona bazı şeyleri söylüyor. Ve bazı konularda artık güç, yani size karşı bir güç kullanmak da isteyebilir bu kişi, aklınızdaki kişi arkadaşlar. Bir uzaklaşma döneminden sonra yani hep kayıplarını, geçmişi düşünen bir kişi, sizle alakalı geçmiş dönemde bir bağlantısı varsa bir pişmanlık, uzaklaşma durumu, geçmiş gelecek hanede yine bir kaybettiği bir konu ya da geçmişe takıldığı bir konu olabilir. Ama dönem olarak da baktığımda arkadaşlar birazcık akışa verin ve bir barışma konusunun olabileceğini gösteriyor. En erken dönem dörtlü bir vakitte olabilir. Yani Koç dönemi gibi de olabilir bu. Mart sonu Koç dönemi en erken. Bu dönemde Mart-Nisan civarı bu kişiden bir iletişim alıp ve size karşı duygularını, sevgisini açmak isteyebilir ve bir huzur, bir rahatlama yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Yani şanslı bir dönem başlıyor. Sizi şanslı olarak görüyor zaten bu kişi. Sevgisi var, yoğunluğu var. Yani geçmişten beri gözüküyor. Peki sonuç olarak ne olacak diye bir tane daha seçtim arkadaşlar. Yani bazı konularda artık bu ilişkiyle ilgili savaşmak, mücadele etmek, güç, kudret sağlamak isteyebilir. Ve dediğim gibi ateş ile bağlantılı bir kişi de olabilir arkadaşlar. Ya sizin burcunuz ya karşı tarafın burcu. Sizi daha çok sezgileri kuvvetli, eğer dişil pozisyondaysanız sezgileri kuvvetli, mantıklı hareket eden, yine kılıç kraliçesi, değnek kraliçesi ve azize kartları, yani iç sesine güvenen bir kişi olarak bazı konularda da sizden keskin kararlar alabileceğinizi, yani ondan daha da karşılıklı bir güç durumu da oluşabilir. Yani karşı taraf hem duygusal enerjisi hem de hüküm kurma enerjisinde bir kişi, imparator kartı da çıkmasıyla. Yani tekrardan güzel bir dönem başlayacak, bir barışma, dediğim gibi dörtlü bir zamanda barışma bir teklifle gelebilir. Özellikle yaz ayları döneminde bu ilişki daha da çok güçlenebilir. Bu şekilde çıkmış arkadaşlar. Bu desteğe baktığımda genel enerjiler bu şekildeydi. Umarım olumlu geriye dönüşler alırsınız ve bana da söylersiniz. Bakalım bu deste adına nasıl bir durum söz konusu. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı da unutmayın.
Şimdi bu desteğe baktığımda duygularını belli edip ortadan kaybolan, şu anda iletişiminiz doğru düzgün bir iletişiminiz yoksa, iletişim sıkıntınız varsa bakalım ne olacak, durumlar düzelecek mi, adım gelecek mi, sizin aklınızda ne düşünüyor diye baktığımda. Geçmişte bu kişi ikilemde kalmış, yani iki konu arasındaki kişi arasında uzaktan bir hareketsizlik, izleme durumu olabilir. Yani bazı konularda adım atmak istemiş, size karşı bir takip durumu olabilir. Sosyal medyadan ya da herhangi bir yerden size karşı ya da bir izleme, iç hareketsizlik döneminden sonra sizle tamamlandığını, sizi hayatına katmak istediğini de görüyorum ve bir yani geçmiş bağlantınız var bu kişiyle. Bir çatışma dönemi, bir kaos, rekabet dönemi olabilir bu desteğe baktığımda. Arkadaşlar birlikte yani ikinizin bir güç savaşı dönemi, yani aslında sizinle bir olduğunu, mutlu olduğunu, hayatına, dünyasına sizi almak istediğini görüyorum ve böyle bir aranızda huzursuzluk gibi, yani bir tekrar bir adımla gelebilir. Birazcık böyle bir çekişmeli, rekabetli ya da araya giren başka sebepler yüzünden rakipler de olabilir. Bir karmaşa. Yani herkes kendini haklı görebilir. Birazcık buna dikkat edin. Bu ilişki konusunda kendini haklı çıkarmak istemek gibi böyle bir sebebi de olabilir. Ama en erken 6 vakit içinde böyle bir duygusal bir teklifle geçmiş dönemdeki sevgisini, yani ilk heyecanlarını, sizle mutlu olmak istediğini, sizle huzur bulduğunu söylemek için bir teklifle gelebilir. 6 gün, 6 hafta gibi bir dönem. Bu kişinin kafasını karıştıran sebepler de var. Arkadaşlar birçok şey kuruyor kafasında. Yani bazı konularda ne yapacağını, ne edeceğini kestiremeyen bir insan ama artık içindeki ses ona yol gösterecek ve eline duygularını, sevgisini, yani size karşı olan içindeki güzel duygularını açmak için de yani Kupa Şövalyesi bir teklifle gelmeyi planlıyor. Bu desteğe baktığımda su kartları var. Ateş kartları var. İki tane genel anlamda bakarsam arkadaşlar. Ermiş kartı yine toprak başağı anlatıyor. Yani hareket dönemi gözüküyor bu desteğe de baktığımda 6 vakit çıkmış dediğim gibi arkadaşlar bu sürelerde bir adım, bir teklif alabilirsiniz. Peki sonuç olarak ne olacak? Bu deste adına aklınızdaki kişiyle bir iletişim, bir küsmeniz, barışma olacak mı? Bir başlangıç olacak mı? Evet, bir teklifle bazı konularda toy kalsa da, kafasının karıştığı konular olsa da ben sana bir teklif sunmak, bir adım atmak istiyorum. Bunu nasıl atacağımı planlıyorum geçmişten beri. Seninle tamamlandığımı, yani bazı konularda geçmiş anlarımızda olduğu için iç sesim sana doğru getirecek ve bir Somut bir adım atmayı düşünüyorum. Bazı konularda toy kalabilirim gibi bir düşüncesi de olabilir. Genel anlamda topraklar var. Dediğim gibi su kartları ve ateşler yoğunlukta çıkmış bu destede arkadaşlar. Genel bir yorum tabii ki. Altılı bir dönemde artık her şeyi net bir şekilde adımlarıyla yavaş yavaş görebilirsiniz ve bir başlangıç olabilir, mutlu bir başlangıç. Yani bu şekilde çıkmış arkadaşlar. Bu desteğe de baktığımda genel anlamda iki deste oluşturuyorum ve yükleme problemi belli bir dönem, yani bir günümü alabildiği için. O yüzden de tabii ki yarım saati geçen ya da bir saati geçen videolar çok fazla sıkıntı yaratıyor. Bu yüzden de ben genel anlamda zaten kartların ve hissiyatın verdiğiye göre konuyu toparlayarak, yani lafı çok fazla laf kalabalığı da yapmadan bu şekilde anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yine tabii ki istediğiniz videoları yazarsanız sık sık çekilmekte. Sizleri çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Öpüyorum hepinizi. Beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.